Evet, memleketimin güzel insanları. Yayınımıza, kanalımıza kimler gelecek bakacağız. Muhtar Ayhan'ın dükkanının önünde oturuyoruz. Oturuyoruz. Öyle. Yakında açacak dükkanı. Bugün 3-4 müşteri geldi. O gelince kimse gelmedi tabi. Evet, konumuz yok. Demin Özkan'la konuştum. Pazarlar hala kapalı. Orada ölü sayısı varmış. Aşağı Sarıkaya'da, Saraykent'te hayvan ölüleri sayısı varmış. Evet, beğeni atarsanız seviniriz. 2 kişi olduk. Yorum yaparsanız seviniriz. Konumuz yok, öylesine Çayırhan'dayız işte. Birkaç gündür video yoktu. Gene hastaydım. Rahatsızdım. Kötüydüm. İnşallah iyi olacak diye umut ediyoruz. Bakalım YouTube iyi gidiyor. Olacak gibi ama. Evet, yorum yaparsanız sevinirim dedim. Yorum yaparsanız seviniriz.
Saraykent'te kaza mı olmuş?
Yok abi, hayvan. Büyükbaş.
Büyük ha, hastalar
Hastalıktan ölmüş.
Şap hastalığı.
Şap hastalığı. Bizim burada yok yalnız. Olur mu o da belli.
Olmadı daha iyi.
Batuhan Çetin, aleykümselam, hoş geldin yayınımıza. Evet, konumuz yok, öylesine oturuyoruz.
Beni çekme, beni çekme.
Evet. Yetkilinin oğlu gidiyor. Yakında Çayırhan'ı hep öğreteceğim herkese. Çayırhan'ı herkese öğreteceğim. Hasan abim hoş geldin. Aleykümselam. Seviliyorsun abim. Almanya'ya selam olsun. Hasan abime selam olsun. Çocuklara selam olsun. Evet, uzaktaki yakındaki bizi izleyen herkese selamlar olsun. Öyle. Freze bas, Karabas demişler. Bakalım. Teşekkür ederim. Bugün yalnız kötü bir video yaptım. Fırında, kara fırında. Evet, muhtarım bir anda 25 kişi olduk. 100 kişi olur muyuz acaba? Yorum gelir mi? Konuklara selam gönderdik. Meclis Serfin'e teşekkür ettiğimizi söyledik. Hasan abimize selamlarımızı söyledik. Şöyle Yozgat Çayırhan'dayız. Köyde yazıyorum ama Yozgat'ın en şirin ilçesindeyiz.
Evet, kimler gelecek? Bugün ne videolar yaparım bilmiyorum. Şarjımız azalıyor yalnız. %40 oldu. Yani zaten düşüktü. Geceden kullanmaya başlamıştım. Öyle. Evet, 19 kişiyiz. Yorum yaparsanız sevinirim. Like atarsanız sevinirim. Evet, konuşalım bir şeyler. Siz açın.
Hadi güle güle dayı.
Konu açarsanız konuşuruz. A101'de su yoktu. Maden suyu yoktu. Ayran aldık. Gelen olursa herkese ikram ederim. Ben olmasam muhtarım da ikram eder.
Aynen aynen devrim.
Yozgat'ın en güzel ilçesi. Bunu samimiyetimle söylüyorum. Yani güzellik olarak güzel. İşte çekememezlik var. Ben de dahil olmak üzere insanlarımız biraz kötü. Kendimi dahil ediyorum ilk başta. Ama ilçemiz Yozgat'ın en şirin ilçesi. En güzel ilçesi. Öyle. Batuhan. Evet. Like'lar gelmiyor yalnız. Çift tıklarsanız like oluyor. Hasan abim like'ın gelmedi. Belki geldi, ben görmedim. O bir like var, senindir belki. Evet, Hasan abim de çok yakında gelecek. Diş yaptırmaya. Evet, 23 kişiyiz. Yani 29 olunca böyle hani 500'lere 1000'lere çıkacağız işte. Ben okumaya yetiştiremeyeceğim diye aklım geçti ama olmadı. Aleyküm selam. Aleyküm selam. <laughs> Aleyküm selam. Zeytinyağı. Kaymakamla pek aram yoktu. Yani benim de yanlışlarım var tabii. İnsan oluyoruz. Hatasız kul olmaz. Ama onun daha büyük yanlışı vardı bence. Adeniz hoş geldin.
Ama güzel videolarımız gelecek. Hayvan pazarlarımız açılsın. Her gün düzenli hatta bir değil iki video. Zaten short videom 3-4 tane geliyor. Bugün gene çek. Bak Kamil abi.
Buyur.
Seni çağırıyorlar, gel be.
Nerede?
Evet. Bu da Kamil Koç. Meşhur.
Evet.
32 3 kişi izliyor.
Heh.
Otobüsler gitti yalnız.
4 tanesi kaldı la.
4 tanesi kalmış.
Onda lastikleri eskimiş de atele talas alacak.
Acilen sponsor alanı.
Evet. İlçemizin sevilen simalarından Kamil Koç. Kaletepeli Kamil ama herkes bilir, herkes tanır. Şen şakraktır. Şey yapmaz. Bazen dalga içer gibi oluyor ama yani ne konuşulur ki direkt giderken yoldan. Otobüsçü Kamil Koç. <laughs> Vallahi Şallı Şahan Ali ile Erik Deresi'nde içmişler. Evet, 42 kişi olduk. Like gelirse, yorum gelirse, abone olursanız sevinirim tabi. Bu sırada videolarım güzel gidiyor. Bakalım hayırlısı. Hayvan pazarlarımız çok yakında açılacak. Bugün belki akşam 8'de de bir canlı yayın yapabilirim evin önünden. Nasip kısmet tabi. Bakmak görmek lazım. Hoş geldin Hamit Açıkgöz. Evet, 18 kişiyiz. 4 like'ımız var. Evet, 5 like'ımız oldu. 26 kişiyiz. Evet, konu açarsanız cevaplarız. Dediğim gibi pazarlar açılacak. Çok yakında güzel videolarım gelecek. İlçemizden güzel videolarım gelecek. Akşamları misafirliğe gideceğiz. Erdem büyüyor. Erdem'in güzel videoları gelecek. Erdem kim derseniz babam olur kendisi. Apo'nun olan. Babamın adını koydular. Ama Bozkurt Sami'den yani kıyaslamak gibi olmasın ama daha meşhur edeceğim diye düşünüyorum. O da o yönde çalışıyor çünkü. Çünkü Adana'ya gitti. Adana'dan bana video gönderdi. Emmi seni sevmiyorum diye. Yani bazı şeylerin farkında. Evet, 23 kişiyiz. Sıkıldıysanız sıkıldık deyin, kapatalım. Akşam bir canlı yayınımız gelecek 8'de. Bakalım pazarlarımız açılınca daha güzel de olacağız tabii. Salı pazarı videolarımız gelecek. Cuma videomuz gelecek.
Evet, 20 kişiyiz, 7 like'ımız var. Like atan elleriniz dert görmesin diyeceğim. Evet, Uğur da burada. Çöl kuşu. Vanılama Şov.
Usulca selamünaleyküm arkadaşlar. Devrim abi hayırlı yayınlar.
İşin gücün rast gelsin. YouTube'dayız.
YouTube'daki takipçilerimize selam olsun. Gıdıklı yayına girmiş yerlice kavuştum. Seslenmen dölek durum. Bu kadar basit. Buralardayım Devrim Bey. Görüşürüz.
Görüşürüz. İşin gücün rast gelsin. Abone oldum, like attım. Like atan elleriniz dert görmesin diyeceğim. Uğur gelmiş. Rauf hoş geldin. İlhan Eren şeye gitmiş, bakıcısına gitmiş gene. Yani dede ve anne diyor onlara. İlhan Eren orada. Çayran'da pek bir şey yok Rauf. Varlığın daim olsun Zeyno. Evet. Short videolarımızı da beğenir, paylaşırsanız sevinirim. Varlığın daim olsun. Pro Fatih size selam verdi diyor. Fatih hoş geldin. Evet. Vaziyet böyle Çayralan'da. 8 like'ımız var. Hatay bize ya yakın. Türkiye'nin artık her bir yanı yakın. Eskiden yokluk vardı. Şimdi her yere araba var. Yollar güzel. Yani şuradan arabaya atsam beni şeye götürün desem yolda bırakırlar. Büyük ihtimal giderim şeye, Hatay'a. Yakın yani. Sıkıntı yok. Siz görmüyor. Bana bakıyor. Uğurlar olsun. 4-5 saat, belki 6 saat. Evet, Cennet Tavşanlı hoş geldin. Damağım kurudu. Evet ayran. A101'e girdim. Soda bulamadım, su bulamadım. Nörsa'nın ayranında 6 liraydı. 2 tane aldım. Biri muhtara, biri bana. Öyle muhtarın dükkanının önünde oturuyorum.
İnşallah. Beklerim Rauf. Zaten haberleşiriz. Belki pazarlarda falan olurum. Pazara gelirsin direkt. Muhtar selam var. Profatih'ten selam var. Selam var, selam. Muhtara selam dedi. Efendim Batuhan. Evet. İnşallah tabii Rauf, beklerim yani. Bir mukavele. Bir mukavele. Evet, güzel videolarımız gelecek. Para kazanmamız da aktifleşti gibi. Önümüzdeki aydan itibaren başlayacağım. Güzel olacak gibi. Para kazansam YouTuber'ım diyeceğim. YouTuber. Evet, telefon alacağız o zaman. iPhone 13. Evciler yani mevki olarak Yahya Saray güzel. Dere Kemal güzel. En güzeli Dere Kemal. Olacağız inşallah. En güzeli Dere Kemal. Rusya'dan Rauf yazmış ki muhtar devletin bel kemiği diye. Evet, en güzel Dere Kemal. Cennet Deresi'ne gidiyorsun oradan çünkü. Dere Kemal Boğazı var. Yani piknik mevki olarak. Ama bu mevsimde gidemiyoruz. Niye? Ormanlara gitmek yasak. Hayvanlar yasak. Bugün bir arkadaşımla konuştum. Muhtarla konuştuk işte hayvanlar konusunda. Saraykent'te ölüm varmış. Büyükbaş ölümü, şap hastalıktan dolayı. Şeyde ölüm var. Aşağıya Sarıkaya'da birkaç yerde ölüm varmış. Yok Batuhan, oralar kötü olur mu? İşlerinden en iyisi dedi. Yoksa köylerimizin hepsi güzel. Turlağın da güzel misal veriyorum. Curalı da güzel. Yalçın hoş geldin. Evet. Like atarsanız sevinirim. Like atar iseniz sevinirim. Dediğim gibi köylerimizin hepsi hakikaten güzel. Ama Dere Kemal bir başka. Yani Cennet Deresi var orada. Türkiye'nin en güzel yaylası var.
Evet, Turlan Çayıralan manzaralı ama yukarıya piknik yeri yaptılar. Birkaç densiz yani kötü şeyler yapmış orada. Ama daha güzel olacağına ben inanıyorum. Yani birlikle, beraberlikle, hep birlikte güzel şeyler yapacağız diye umut ediyorum Çayıralan hakkında. Bakalım zaten misafirlerimiz de gelmeye başlayacak. İlk inşallah Rauf gelir. Bakalım hakikaten Çayıralan'da güzel şeyler olacak. Bizim adımıza tabii. Bado da gidiyor, Bado. Çayıralan hakikaten Çandır'ın en az 3 katı büyük. Yani oranın pazarına gittim. 4 tane. Bizim bura 24 tane. Yalnız ora fabrika yapıldıktan sonra biraz daha canlıydı Çandır. Son gittikte düşmüş gibi gördüm. Yani az gibi geldi bana. Az gibi geldi.
Devrim şehre çağırsın mesela. Niye çalışıyor?
Ve geldi abi yayına.
Katılsın ya var.
Katıldı. Katıldı buradan geçerken.
Tamam. Müdettir abi.
Evet, 20 kişi 8 like'ımız var. Öyle laf olsun diye video yaptık. Bakalım hayırlısı diyeceğiz. Seviliyorsunuz, takipte kalın diyeceğim. Konuşacak fazla bir şey yok. Akşam büyük ihtimal 8'de açma ihtimalim var.
O zaman bedava bize daha ikisi.
Bana çok ters. Ama söz ilerleyen zamanda yani söz Saraykent'e gideceğim.
Ben geçen ameliyattan düştü şey yaptı.
Yani bir şekilde bir araba şey edeceğiz. Evet, Ayhan muhtarım da göstereyim şöyle. İyi o da.
Aslında biliyor musun?
Muhtarım iyi yani.
Şeyini, tümü satacağım diye ben bak bir hafta oldu da tüm sattı oğlu bana döndürdü yani isteyen olursa da
Söz ilerleyen zamanda Saraykent pazarına, pazartesi pazarına gideceğim.
böyle adamınız varmış yani
Hani dükkanı
Veya Çorum'a geçerim. Çorum hayvan pazarına işte 10-11 gibi de Saraykent'e geçme ihtimalim olur.
yine çarpmışlar da
Çin.
Şimdi yani kiraya da adam otursun diyor bile, biliyor musun?
Orhan, telefoncu Orhan mı, muhtar Orhan mı?
Yani çıkarıp da şey için dal üstünü de al. Belki üstü gerçi kirada da. Muhasebeci de mi? İçini yani bir genç adam olursa ya
Evet. Seviliyorsunuz diyeceğim.
Naip de ne olacak ya 15 günde bir ayda.
Takip etmeye devam edin. Akşam 8'de bir canlı yayınım daha olacak.
Yani sen
Görüşmek dileğiyle. Seviliyorsunuz.